Evet merhaba, bugün sizlerle Stalker Anomaly Gamma'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son videoda silah sıkıntısı çekmiştik. Silah satılmıyormuş Gamma'da arkadaşlar, onu öğrendik. Ama ben o ayarı kapadım. Çünkü gerek yok abi. Böyle zorlanmaya gerek yok. Ne yapacağım? Kendim mi craftlayacağım silahımı da yani? Böyle bir ortam var. Güzel kapışmalar oluyor. Girip kendim mi craftlayacağım? Yok, uğraşılmaz. Ama şu anda yine silahım yok tabii ki. Bir şey değişmedi o yüzden. Bir tren hangarına tekrar bakacağım. Hatta tren hangarına bakarken şu kulaklığımı düzelteyim. Stalker serisini seviyorsanız yorumlarda belirtin. Devam edelim. Tabii ben bu videoyu şu an mesela bu sözü söylediğim bu videoyu kim bilir ne zaman yüklerim bilmiyorum. Ama yani eğer severseniz videoyu, seriyi seviyorsanız söyleyin. Devam ederiz. Ben severek oynuyorum şahsen. Ulan Sidorovic'e gittik, o kadar mermi almadan geri döndük ya. Kayda dönelim de. Kayıtta zaten bir şey yapmamıştım. Yani Fast Travel'dan daha hızlı olur mu acaba? İki mod aktif ettim. Gamma ekonomiyi kapattım. Contract Killer, vahşi bölge. Gerek yok. Gamma ekonomiyi kapattım ve şeyi aktif ettim beyler. Neydi o? Şimdi adı söyleyeceğim de hatırlamaya çalışıyorum hala. Adını bilmiyorum aslında. Öyle diyeyim daha doğru olsun. Bakayım bir adına hemen. Trader Overhaul ile Trader Detoxifier. Aynen. O ikisini yükledim. Yani oyunda ne değişti? Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ne değişti hakkında aslında benim çok bir fikrim yok. Peki. Gidelim. Bir tane şundan basmıştık. Onu basalım. Sonra ışınlayalım. Işınlandığımız zaman canım dolar herhalde ya. Kaçar mısın PDA'yı? Tamam. Yan tarafa gidelim. Bu bölümde eğer bu bölümü çekebilirsem tabii şey yapacağım. Brain Social'ı kapatacağız. Bakalım. Bakalım bakalım. Yapabilecek miyiz?
Hop. Ne yapıyorsun lan, dibimde durmuşsun.
Слушаю тебя. Так, убери оружие.
Ben böyle tutsam vuruyor mu? Gel bakayım.
Мужик, я нервный, ствол спрячь.
Son yarısını yaptı herhalde. Vurmuyor herhalde. Tamam. Wild Territory. Wild Territory neresi ya? I'm looking for work. Ya da neyse geç. Şimdi beyler. Dediğim gibi Brain Soldier'ı kapatacağız. Yukarıda bir tane önemli karakter varmış. Bir önceki video çok sağlamdı bence. Yani benim hoşuma gitti. İnşallah sizin de gitmiştir. Yani o ne oluyor? Şuradan girmem lazımdı benim. Ama nasıl yapacağız onu? Bir şey diyeceğim, bunu takıyor muyum? Yok. Aman abi. Yo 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 kankim, rahat da kal sen. Biz o işleri biliyoruz. Şöyle biraz duralım, enerjimiz yenilensin. O sırada bir envantere bakış atalım. Snork ayağı, köpek karaciğeri ve köpek kalbimiz varmış. Bir şey diyeceğim, ekranda bir değişim var ama inşallah ucuz aldığımız kask iş yapıyordur. Geçen videoda hatırlarsanız PCI kaskı almıştık ama ucuz olanı almıştık. Neci bu? Clear Sky mı? Ekolojist. Bandaj. Her an kafama snork. Ondan ne oluyor lan? Ne bu? Lan gelme. Aa, kafayı yersin. Ne oluyor şu anda?
Mermimi burada bitirmeyeceğim. Bu şeyler nereden geliyor onu merak ediyorum. Kim yolluyor kanki bunları? Şu zombi mi şey yapıyor lan bunu? Abi hayır. Yapma. Öldü. Aa geldi. Tık. Kafaya sıktım bir tane. NT mi? NT. NT olarak kabul edilebilir. Psydog varmış abi. PSE Dog. Psydog'lar sıkıntı böyle. Çünkü böyle şeyler yapıyorlar. Oyunda zaten maksimum 10 defa görüyoruz. 10 bile fazla, hani o kadar bile değil. Bıçak atsam. Gel. Etraftaki... Lan vurdum vurdum. Vurdum. Böyle olunca sinir oluyorum. Vurdum ya. Etrafta ne kadar yaratık varsa o kadar çok ruh spawnlıyor. O yüzden hızlıca şunları hızlıca düz zombileri vurmamız lazım. Tabi elimdeki pompalı da bir yavaş bir yavaş ki sorma yani, böyle bir şey yok. 1 2 3 4, tamam, çıkar hadi. Hadi ruh çıkar. Çıkaramıyorsun değil mi? Bu kadar. Bandaj çıktı snorkumuzdan. Sakın. Bunun ne işi var lan burada? Senin ne işin var? Aa baka bak, bu oğlum zombileşmesin. Buraya giriş yok normalde. Bu bir bug yani. Normalde buraya giremezsiniz. Sen şaka mısın? Snork'un ne işi var oğlum burada? Aa! Oğlum Snork?
Snork'un ne işi var? Ne kadar karışık bir yere girdik biz. Olmayan yok he. Yok yok yani. Feci mekan. Ekolojist var. Vurmuyor. Kaçıyor. Kafayı yedi herhalde. Koş. Koş koş koş. Dur lan ben onu ben alacağım. Sen alma. Ekolojist. Oğlum geliyor. Ya bu çok saçma ama. Kaç tane var kanka ondan? Kaç tane pseudog var yani? Kafein tableti atılır ya buna. Enerjimiz hızlı yenilensin. Videodayım değil mi? Tamam videodayım daha. Güzel. O nasıl bir ses lan? Buradan bir şey açıyorduk. Yalan mıymış o? Yalanmış peki. Düz gidelim beyler. Burada zombi fight'lar olabilir. Zombi fight insanlar vardı sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum. Zombi fight dediğim bu arada dediğim gibi eli silah tutan, beyni yıkanmış zombiler. PCI enerjisi onları bu hale getirdi. Ve zondaki en kötü kader falan filan bunları açıkladık zaten. Şurası Dead City'ye gidiyor. Evet. Bahsettiğimiz dostlardan bir tanesi ateş ediyor. Ha güzel. Buradan giriliyormuş. Abi bu yeraltı laboratuvarları oyunda sadece korkmanız için yapılmış. Eğer bu bölüm erken biterse ara bölüm olarak paylaşırım.
Of, çok sıkıntı burası. Böyle yerler adamı korkutuyor. Nasıl dangerous şey lan? Dangerous PCI. Oo, dışarıda bir emisyon olursa hızlıca çık diyor. Dayanmaz. Kankam yapma be. Ya mesela bu çok saçma. Bak. Bu modda böyle şeyler var. Yer altını sevmiyorum. Kusura bakmayın. Modum düşüyor ama düşmesin de ne olsun yani. Mod bize silah vermiyor. Aa, yerde ne varmış lan, ben bunu nasıl görmedim? Bak, mod bize silah vermiyor. Peki. Madem silah vermiyorsun. Abi yok be. Yani silahsız girince böyle yerlere böyle oluyor. Gamma'yı sevmedim. Gamma'yı hiç yani Gamma'nın bu olayını hiç sevmedim. İki silahla oyunu bitireceğim yani. Ayıptır abi. Ne yapayım? Silah mı craftlayayım? Her parçadan şey mi yapayım? Haydutlardan silah geliyor diyeceksiniz. Gerçekten yani haydutlardan gelen silahı da şey yapmayın yani. Allah'tan vurduk ama o da bize vurdu sanki. Ver lan elini. Bir şey denedim, olmadı. Bir şey denedim. Oradan ancak zıplayarak geçemeyiz diye düşündüm de o deprem anomalisiymiş. İçine çekenden değilmiş. O yüzden öldüm. O zaman bu da sürekli kayıt alıyorum ben. Siz o konuda rahat olun.
Evet, burada gördüğünüz gibi eski askerler. Aa, vuramadım. Kanka sen gelene kadar ben şunu tık diye vursam ne olur? Vuramadık. Tamam, bu video burada bitsin. Çünkü evet, acil, dediğim gibi acil bitirmem lazım. Oluyor arada böyle şeyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.